Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün birlikte rasyonel sayılarda bölme işlemi yapacağız. Konu anlatımı yapacağım, çözümlü örneklerim var. Sıra sizde bölümünde size sorular soracağım. Kendinizi kontrol etmeniz için cevaplarını vereceğim. Bir soru bölümümüzde de özel bir sorumuz olacak. Cevabı siz vereceksiniz. Abone olun kısmına tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki beğen butonuna tıklayıp videoyu beğenirseniz ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlar bizi sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Kaleminiz kağıdınız hazırsa başlayalım. İlk olarak konuya başlarken nelere ihtiyacımız var? Arkadaşlar bölme işlemi yapabilmek için çarpmayı bilmek zorundayız. Eğer bilmiyorsanız tıklayın ve o konuya bakın. Daha sonra geri dönün. Ben biliyorum diyorsanız no problem, devam ediyoruz. Kuralımız birinci sayıyı aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. Biz bunu sınıfta etki-, öğrencilerimize etkinlik olarak yaparken şöyle yapıyoruz. Birinci elimiz birinci sayıyı aynen yaz, ikinciyi ters çevir, daha sonra çarp. Siz de kendi elinizle yapabilirsiniz bunu. Birinci sayıyı bir daha yapalım. Birinci sayıyı aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp. Böyle aklında kalabilir. Hemen bir örnek üzerinde anlatayım. Örneğimizde kurala göre ilk sayıyı aynen yazıyorum. İlk sayımız üç bölü dört. Yazdım üç bölü dördü. Çarpma koyuyoruz artık. İkinciyi ters çeviriyorum. Ters çevirmek baş aşağı çeviriyorum. iki bölü beşti. Ne yaptık onu? beş bölü iki yaptık. Çarpalım arkadaşlar. üç kere beş on beş. dört kere iki sekiz. Ne yapıyoruz? Sadeleşmesi için böylece bırakıyoruz. İkinci örneğimiz bir tam sayıyla bir rasyonel sayıyı birbirine bölmek. dördün altında bir gizli bir var arkadaşlar. İlk sayıyı aynen yazıyorum. Kuralım belli. dört bölü bir. İkinciyi ters çeviriyorum. iki bölü beşti. Ters çevirsem ne olacak? beş bölü iki. Artık çarpalım. Çarpmadan önce sadeleştirebiliyor muyuz? Bakalım. Ne olur? dört ile iki sadeleşebilir. dördü ikiye böldüm. iki. ikiyi ikiye böldüm. bir. Artık çarpabiliriz. Çarp, sadeleşecek başka bir şey kalmadı. iki ile beşi çarptım. Üst tarafta on oldu. Aşağıda da bir kere bir, birdir. Cevabımız on bölü bir. O da ne yapar arkadaşım? on yapar. Bir de negatif örnek çözelim. Yine birinci sayıyı aynen yazıyorum. Gel buraya kalem. Evet. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. üç bölü beşi yazdım. Çarpı. İkinciyi ters çeviriyorum. Eksi olmasın benim için hiçbir önemi yok. Yine ne yazıyorum? Eksi yedi bölü beş yazıyorum. Sadeleşecek var mı? Yok. Çarpıyorum o zaman. üç kere yedi yirmi bir. beş kere beş yirmi beş. İşaretimiz ne olacak? Eksi ile artının çarpımı eksi olacak. Evet. Buna benzer arkadaşlar size dört adet örnek. beş saniye ara vereceğim. Videoyu durdur. Cevabını bul. Evet. Cevaplar geliyor. Arkadaşlar birincileri kısmı sadeleşmemiş hali, ikincisi sadeleşmiş hali. İkisi de doğru cevap ama biz ne arıyoruz? En sade hallerini arıyoruz her zaman. Evet. Bir de her zaman bölme yan yana verilmez. Bazen böyle şekilde gördüğünüz gibi ana kesir çizgisiyle gösterilebilir. O zaman kural değişmiyor. Birinci aynen yazıyorsunuz. Burada birinci üst taraf oluyor arkadaşlar. üç bölü dört. Onu aynen yazıyorsunuz. İkinciyi ters çeviriyorsunuz. iki bölü beş ne olacak? beş bölü iki. Çarpıyorum. Zaten az önceki örneğimizin aynısı. on beş bölü sekiz çıkıyor.
İkinci örneğimizde bakın tam sayılı var. Çarpmanın kuralına göre neydi? Önce bileşiğe çeviriyorum. Çarpalım hemen. Bileşiğe çeviriyorum. iki kere bir, iki. Yukarı ekle üç. üç bölü iki yazdık. A, bölü çizgimi çektim. beş kere bir, beş. iki daha yedi. yedi bölü beşi de yazdım. Devam ediyorum. Kural yukarıdaki gibi birinciyi aynen yaz. üç bölü iki aynen yazdım. İkinciyi ters çevir. beş bölü yedi yazdım. Artık çarpabilirim. Eksi ile artının çarpımı eksidir. üç kere beş, on beş. iki kere yedi, on dörttür. Cevabımız da eksi on beş bölü on dört çıkar. Kural bu. Biraz öncekinden hiçbir farkı yok. Sadece görüntüsü farklı. Buyurun iki örnekte size. Buyurun beş saniye ara vereceğim. Cevabını bul. Devam edeceğiz. Evet. Cevaplar geliyor. Umarım doğru çözmüşsünüzdür. Takıldığınız bir şey olursa aşağı sorabilirsiniz. Evet. Bir de ondalıklardan birkaç örnek vereyim. Ondalık sayıları nasıl böleceğiz? Kural belli. Rasyonel çevirip öylece bölme yapacağım. İlk örneğimde bir ondalık sayıyı rasyonelle bölmemi istiyor. Önce bunu ne yapacağım? Hemen ondalığa çeviriyorum. Şey, rasyonel çeviriyorum. dört bölü ondur. Bunu biz rasyonel sayıları ondalığa çevirme konusunda işlemiştik. iki bölü beşi ne yapacağım? Kural değişmiyor. Bölmede kural değişmez. Ne yapacağım? Ters çevireceğim. beş bölü iki olarak yazacağım. Sadeleşecek sayımız var mı? Var. Ama bunu sadeleştirmeden de yapabiliriz. dört kere beş yirmi. iki kere on yirmi. Artık yirmiyi yirmiye bölersem bir tam sayısını buluruz. Cevabımız yirmi çıkıyor. Bir de iki tane ondalığı birbirine bölerse ne yapacağız? Burada yine kural aynı. Bileşiğe çeviriyorum. Şey, ondalığa çeviriyorum. altı bölü on. Alt tarafı çeviriyorum. iki bölü yüz. Kurala göre neydi? Birinci aynen yazılır. Yazalım birinciyi. altı bölü on. İkinciyi de ters çevirelim. yüz bölü iki. Çarpalım. altı kere yüz. altı yüz yaptı. iki kere on. yirmi yaptı. Evet, artık altı yüzü de yirmiye bölersem ne çıkacak arkadaşlar? otuz çıkacak. Bunun farklı pratik bir kuralını da aslında geçen sene hatırlarsanız virgül kaydırma. Onu da biliyorsanız onu da yapabilirsiniz. Bunda iki tane virgül kaydırdım. Bunda bir kaydırdık. Bir daha kaymadığı için ne olacak? Yukarısı altmış, aşağısı iki olacak. altmışı ikiye bölersek otuz. Bu da ikinci yolla çözebilirsiniz. İki ondalığı birbirine bölerken. Ondalıklarla ilgili iki örnekte size soruyorum arkadaşlar. Yine beş saniye ara veriyorum. Durdurun, cevabınızı bulun. Evet, cevaplar geldi. Kontrol edelim. Umarım doğru yapmışsınızdır. Takıldığınız bir şey olursa yorum kısmına yazın. Cevaplayayım arkadaşlar. Evet, bir soru bölümümüze geldik. Soruyu çözüyoruz. Cevabımızı yorum kısmına yazıyoruz. Bakalım cevabı kimler bulacak? Bir dahaki derste görüşmek üzere.